Başımıza her ne geliyorsa, hangi konu olursa olsun ikiyüzlülükten geliyor. Hatırlayalım lütfen. Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı görevden alınıp yerine Mardin Valisi kayyum olarak atandığında taşlanacağımı bile bile ısrarla anlatmıştım. Bu mesele terörle mücadele meselesi değildir. Bu mesele Kürt meselesi falan da değildir. Seçime endeksli, koltuğa endeksli manevralardan ibarettir. İki yüzlü pazarlıklardan ibarettir. Kapanım yapar, Ahmet Türk'ü görevden alır. Yerine kayyum atar, işine gelmese açılım yapar. Ahmet Türk'ü kurye yapar. O kayyum atadığı valiyi de Ahmet Türk'ün emrine verir demiştim. Ahmet Türk'e kayyum atandı diye felik felik Mardin'e koşturup DEM Parti otobüsün üstüne çıkan Özgür Özel maalesef bu durumu kavrayamıyor demiştim. Vay sen misin bunları diyen? Kimisi kayyumlara karşı çıktığım için P K K'lı olduğumu iddia etti. Kimisi yerli ve milli hükümetin terörle mücadeleye zarar verdiğimi, devlete iftira attığımı iddia etti. Küfür, kıyamet gırla gitti. Kimisi de C H P'nin bu zor günlerinde DEM Parti'nin yanında durarak çok doğru yaptığını, benim C H P düşmanı olduğumu filan söylediler. Evet, beş ay geçti. Kimin haklı olduğu Tunceli'de cevap buldu. Tıpkı Mardin'de olduğu gibi Tunceli Belediye Başkanı'nı görevden alıp Tunceli valisini kayyum atamışlardı. Aradan geçen bu beş ayda P K K ve DEM Parti ile yürütülen pazarlıklar sarayın istediği noktaya gelince P K K'lılar fırsat bu fırsat diyerek Tunceli'de anma programı düzenlemek istediler. Kayyum vali dayanamayıp bu kadar da olmaz diye itiraz edince Şırak görevden alındı. İşine gelirse açılım yapar, kayyum valiyi emirlerine verir. Gerçekleri anlamak istemeyenlere hayatı mutlaka anlatır. Bakın şu son günlerde yandaş medyada habire köpürtmeye çalıştıkları Gabbar petrol meselesi tıpkı işte böyle seçime endeksli ikiyüzlülüktür. Gabbar Dağı'nda petrol ilk kez iki bin yirmi bir yılında bulundu. Açılımdan kapanıma, kayyumdan Gabbar'a, işine gelince öyle, işine gelince böyle davrananlara nacizane soruyorum. Bundan sonra açacağımız petrol kuyusuna İmralı'dakinin ismini verecek miyiz? Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.